Avusturya'da hükümet, 14 yaşın altındaki kız çocuklarına başörtüsü yasağını yeniden uygulamaya koymayı planlıyor. Gençlik Bakanı Claudia Plakolm tarafından duyurulan yeni düzenleme, daha önce Anayasa Mahkemesi'nce iptal edilen benzer bir uygulamanın güncellenmiş haliyle hayata geçirilmesini amaçlıyor. Plakolm'un kamuoyuyla paylaştığı yeni yasa teklifi, bireysel değerlendirme esasına dayalı bir kademeli uygulama modeli öngörüyor. Buna göre, başörtüsü takan çocuklarla ve aileleriyle okul psikologları ve çocuk koruma uzmanlarının katılımıyla görüşmeler yapılacak. Çocuğun yüksek yararının ihlal edilmediği durumlarda ise istisnalar tanınabilecek. Avusturya hükümeti bu sefer yasanın anayasal temele oturtulması için mecliste 3'te 2 çoğunluk arayışında. Ancak Yeşiller Partisi'nin destek vermesi zor görünüyor. Bu nedenle iktidardaki ÖVP, sağ bloktan ve merkez partilerden destek toplama girişimlerine hız verdi. Planın yeterli anayasal destek bulamaması durumunda, sıradan bir yasa olarak da geçirilmesi gündemde. Bakan Plakolm, yasağın temel amacının dini değil, çocuk haklarının korunması olduğunu savunurken, erken yaşta başörtüsü takmanın çocuklar üzerinde baskı oluşturduğunu iddia etti. 8 yaşında bir çocuğun böyle bir tercihi özgür iradeyle yapması beklenemez diyerek, başörtüsünü bireysel özgürlükten çok toplumsal baskının sembolü olarak gördüğünü dile getirdi. Resmi rakamlara göre, bu düzenleme yaklaşık 8200 ila 12.000 Müslüman kız çocuğunu etkileyebilir. Özellikle Viyana'daki okullarda Müslüman öğrenci oranının %40'ı aşması, yasağın toplumsal etkisini daha da artırıyor. Hükümet bu adımı topluma verilen bir mesaj olarak sunarken, muhalefet ve insan hakları savunucuları düzenlemenin hedef aldığı kesimin açıkça Müslümanlar olduğunu ve bunun çocuk hakları kisvesi altında ayrımcılığa yol açtığını savunuyor.